Herkese merhabalar. Enteresan Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda bu görmüş olduğunuz motiften yapıyoruz. Yapımı son derece kolay ve değişik bir yapımı var arkadaşlar. Şimdi yapmaya başladığımda göreceksiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar abonelik ücretsizdir. Motifimizde şöyle bir anlatmak istedim önce arkadaşlar. 4 renk kullandım. Bu renk seçeneğini isterseniz çoğaltabilirsiniz. Söylemek istediğim bir de arkadaşlar, büyüklüğünü de isterseniz daha büyük yapabilirsiniz, daha küçük yapabilirsiniz. Çünkü şimdi yapmaya başladığımda göreceksiniz. Örgümüz tamamen aynı teknikle örülüyor. Bitinceye kadar başladığımız şekilde örüyoruz. Herhangi bir arttırma, eksiltme hiçbir şey yok. Sadece aynı teknikle devam ediyor. Dediğim gibi bu araları daha fazlalaştırarak, renkleri arttırarak çok rahat büyütebilirsiniz veya küçültebilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum şimdi. Kahverengi ipimle başlıyorum yapımına. Başlarken şu ucunu ipimin zincire başlarken biraz uzun tutuyorum ipimi. Şöyle bakın. Hemen bir tane sıkılama zincirimi yaptıktan sonra 120 tane zincir çekiyorum. Normal bir şekilde bu zincirimizi 120'ye tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. 120 tane zincirimi tamamladım. Şöyle zincirimin yönü bize bakacak şekilde hemen diğer ucuna kadar gidiyorum. Düzelterek. Burada sıkılama zincirinden sonra hemen ilk zincirimiz var. Onun içine batıyorum. İlmeği çıkarıp kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı deliğin içine tekrar batıyorum. Bir tane sık iğne. Yanındaki deliğin içine batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bunu kapatmıyorum. Tığımda tutuyorum. Diğerine batıyorum. Bir tane daha. 1, 2, 3 tane ilmek çıkarıyorum yan yana. Bu 3 ilmekle tığımdaki ilmeğin hepsini birlikte çıkarıyorum.
Tekrar sıradakinden devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yaptım. Yanındaki deliğin içine 3 tane sık iğne yapıyorum yan yana. 1, 2, 3. Aynı deliğin içine. Tekrar 4 tane aşağıya doğru. 1, 2, 3 ve 4. 4 taneden sonra yine aynı yanındaki deliğe şurada ilk başta yaptığımız gibi 3 tane şöyle 1, 2, 3 ilmeğe batıyorum ve hepsini birlikte topluyorum. Tekrar yanındakinden başlayıp 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın zikzak gibi oluşmaya başladı. 4 tane sık iğneyi yaptıktan sonra yine şurada yaptığımız gibi 3 tane aynı deliğin içine batıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 4 tane yan yana sık iğne. 1, 2, 3, 4. Şimdi yine burada 3 tane ilmeği topluyorum. 1, 2, 3 ve üçünü birlikte çıkarıyorum. Tığımızdakiyle birlikte hepsini. Tekrar yukarıya doğru 4 tane sık iğne. 1, 2, 3 ve 4. Burada yine aynı deliğe 3 tane batıyorum. 2, 3. Arkadaşlar bakın bu şekilde aralar 4, aşağıda 3 ilmeği topluyoruz. Tepede 3 ilmek arttırıyoruz. Zincirin sonuna kadar devam edelim. 10 tane bu şekilde tepecik oluşacak. Ben şimdi bunu gösterdiğim gibi tamamlayıp geliyorum.
Tamamlayıp geldim. Bakın burada 1, 2, 3 tane ilmeğim kaldı. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de şuraya yapmıştık. Bu üçlü toplamayı yapmadan önce. Onunla birlikte 4 tane sık iğnemiz olacak burada da. Şöyle 1, 2, şöyle 3. 3 taneyi yaptım. En son bakın tepeye üçlü battım. 3 tane sık iğne yaptım ve hemen buradaki sık iğnemin arasına batarak şöyle kaydırmayla kapatıp bir zincir çekiyorum. Birinci sıramı bu şekilde tamamladım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Toplamda 10 tane, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zikzak oluşturduk. Şimdi ikinci sıramıza başlıyoruz. Bir zincirimi çektikten sonra örgümü çeviriyorum. Şimdi şurası bakın tam tepemiz. Bu tepeye yine 3 tane ilmek batılacak. Onun öncesine de 4 tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şuradan hemen bakın yanındakinden, sıradakinden batıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Tek teline batıyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu tek teline. İkisine birden batmıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne yaptım. Tepeye 3 tane yan yana sık iğne. 1, 2, 3 ve hemen aşağıya doğru yanındakine 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Burada şimdi bakın tam yine 3 ilmeği alıp birlikte ördüğümüz yer. Hemen ilkinden başladım. 1, 2, 3 tane ilmeği yan yana aldım ve hepsini birlikte topluyorum. Yine yukarıya doğru 4 tane sık iğne. 1, 2, 3 ve 4.
Tepeye 3 tane yine. 1, 2, 3. Aşağıya doğru 4 tane. Örneğimiz arkadaşlar bitinceye kadar bu şekilde. Bütün sıralarımız aynı şekilde, sayıda hiçbir değişiklik yok. Sadece renk değişikliği var. 4 tane sık iğnemi yaptım. Yine bakın tam bu çukurdayım. 3 ilmeğimi şöyle 1, 2, 3 tane topluyorum ve hepsini birlikte çıkarıyorum. Yine 4 tane sık iğne. Şöyle 4, tepeye 3 tane. Şimdi yine aşağıya 4, arada topluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ben devam edip tamamlayıp geliyorum. 4 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tam artık bitiş noktasındayım. Hemen şöyle 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi tığıma alıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum ve karşıya bağlantımı yapıyorum. Kaydırma işlemiyle ilmeğimi kapatıyorum. Burada şimdi bu ipimi kesip krem rengi ipimle devam ediyorum. Bir zincirden sonra ipimi kestim. Şimdi bakın örgümü şöyle çeviriyorum. Şuradan burası en tepemiz. 1, 2, 3 sayıyorum. Şuraya bir işaret yapıyorum bakın. Daha sonra şuradan da saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5.ye tığımı şu şekilde taktım. Şuradan bakın tam kendi dibinden saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5.ye tığımı taktım. Krem rengi ipimi alıyorum. Şöyle bağladıktan sonra bir zincirle kapatıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle sık iğne yapıyorum. 1, 2, bu ipi de yürütüyorum altından. 3 tane sık iğne yaptım. İlk yere çift battık arkadaşlar. Bir ipi bağladık, bir de hemen yanına battık. 1, 2, 3 tane sık iğne. Hemen ortaya yine 3 tane yan yana sık iğne.
Tekrar aşağıya doğru 4 tane sık iğne. Burada yine 3 ilmeği birlikte aynı diğer sıralarda yaptığımız gibi 2, 3 taneyi aldım. Üçünü birlikte kapatıyorum. Ve yine 4 tane sık iğne. Örneğimiz aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. 4'er tane sık iğne, tepelerde 3 tane bir deliğe sık iğne. Şu çukurlarda da kesme işlemimiz. Gösterdiğim şekilde devam edelim. Ben yine sıra sonunda birlikte yapıyoruz. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sona kadar geldim. 4 tane sık iğne ile son defa aşağıya indim. Şimdi burada 3 ilmek toplayıp birlikte kapatıyoruz. Şöyle 1, şöyle 2 ve 3. Üçünü birlikte kapatıyorum. Burada 3 tane sık iğne yapmıştık. Hemen onun yanına bir taneyi daha yapıyorum. 4'e tamamlıyorum. Ve hemen ilk sık iğnemizi çift batmıştık. Şurada ipimizi bağlayıp aynı deliğe batmıştık. Oradan yine bağlantımı yapıyorum. Şöyle ipimi kaydırıyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Şimdi tekrar örgümü çeviriyorum. Yine kendi dibine şöyle bir defa batıyorum. Bu kendi dibine battığımız zaman dönüşlerde bağlantımız için arkadaşlar. Hemen şöyle battım. Ve yine burada 3 tane yan yana ilmeğimi topluyorum. Aziz Allah, ezanımız okunsun. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Ezan okundu diye ara verdim. 2 tane toplamıştık. Hemen bir tane daha topluyorum. Şöyle 3. Ve hepsini birlikte yine çıkarıyorum. Tekrar yan taraftan hemen 4 tane sık iğne. Bakın aynı şekilde yine örneğimizde herhangi bir sayılarında değişiklik yok. Şöyle 3, şöyle 4. Tepeye yine 3 tane sık iğne. Şöyle 3. Yine aşağıya kadar 4 tane sık iğne.
Ortada yine 3 ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Şöyle tek tek çıkarıp üçünü birlikte çıkarıyoruz. Yine 4 tane yukarıya. Örneğimiz dediğim gibi arkadaşlar aynı şekilde devam ediyor. Sadece şu ek yerlerinde ben yine göstermek istiyorum. Dönüp tamamlayıp geliyorum. Dolaşıp geldim bütün etrafını. Şimdi en son 3 tane tepeye battım. Hemen yanına 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de burada vardı, biliyorsunuz dönüşte yapmıştık. Hemen onun arasına batıyorum kaydırma işlemiyle. Krem rengi ipimi de burada bitirip ipimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Bu renk geçişini arkadaşlar farklı bir yerden de yapabilirsiniz. Aynı yerden de yapabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ipimizi burada kestikten sonra arkadaşlar örgümüzü çeviriyoruz. Şöyle yeşil ipimi ayarladım tığıma. Bir zincirle sabitledim. Şuradan bakın, burası tam tepemiz. Bunu bollaştırdım biraz anlatmak adına. 1, 2, 3 tane şuraya bakın batıyorum. Tepeden önce 3 ilmek. Burada hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne. İlk deliğe çift batmış olduk arkadaşlar. Hem ipimizi bağladık hem aynı yere hemen battık. Onu saydım. 1, 2, 3 tane sık iğne. Tepeye yine 3 tane sık iğne. Örneğimizde dediğim gibi herhangi bir farklılık yok. Tepelere 3 tane, aşağıya inerken 4 sık iğne, ortada 3 ilmeği birlikte toplama. Yine yukarıya 4 tane sık iğne ile çıkıyoruz. Motifimiz bitinceye kadar bu şekilde örgümüz devam ediyor. Bağlantı yerlerini de gösterdiğim gibi bu şekilde arkadaşlar. İlk sırada da gösterdim. Kremi takarken de ona bakarak yapıyorsunuz. Yine 4 tane yukarıya kadar.
3 tane tepeye. Bu renk taktığımız renkleri arkadaşlar istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben şimdi bu yeşille 3 sıra örüp geliyorum. Daha sonra diğer rengimi takıyorum. Bu şekilde aynı başladığımız yere kadar devam ediyorum. Başladığım yere kadar yine geldim arkadaşlar. Burada yine bir defa daha göstermek istedim. 4 tane sık iğnemi yaptım, aşağıya indim. Şimdi 3 tane ortadan ilmeğimi topluyorum. Şöyle 3 ek yerimizde arkadaşlar. Şuradan bakın üçüncüyü aldım. Hepsini birlikte kapattım. Burada şimdi 3 tane sık iğne ile yukarıya çıkmıştık. Hemen yanına şuradaki yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Orayı da dörtledik. Şimdi şu iki ilmek arasına bağlantımı yapıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yine örgümü çeviriyorum. Hemen kendi dibine bakın. Batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Burada şimdi 1, 2, 3 tane şöyle ilmeğimiz var. 1, 2, 3. Üçünü birlikte aldım. Kapatıyorum. Yukarıya kadar yine 4 tane sık iğne. Örneğimizi biliyorsunuz zaten. Sağa, sola, arkaya, öne arkadaşlar. Bu şekilde. Bir sonraki sırada bakın bu tepeye yaptıktan sonra burada hazır bir tane sık iğnemiz. Hemen 3 tane sık iğne yapıp bununla kapatıyoruz. İki defadır gösterdim ek yerini. Ben şimdi dediğim gibi bunu yeşil örgümü 3 sıra yapmak istiyorum. Hemen 3 sırayı tamamlayıp ondan sonra yine üzerine diğer rengimi takıyorum. Tekrar ek yerindeyim. Burayı göstermek istedim yine arkadaşlar. Bakın son defa tepeye 3 tane sık iğnemi yaptım. Buradan aşağıya iniyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum.
Bir tane de bir önceki sıradan vardı. Bunun da 4. Hemen şöyle batıyorum. Bağlantımı yapıyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Burada şimdi şu tepeyi yine bakın şöyle bir işaretliyorum. Bunun yanına 4 tane sık iğne yapıyoruz bu sırada. Şöyle 1, 2, 3, 4. Hemen yukarıdan aşağıya sayarsanız daha kolay olur. Saydım ve şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğnemi yaptım. Yine tepeye 3 tane. Daha sonrasında aşağıya 4 inip yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın son olarak buradan indiğimiz zaman tepeye 3 sık iğne, buraya 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane burada ilmeğimiz var. Üçünü birlikte toplayıp bağlantımızı yapıyoruz. Ondan sonra koyu renk ipimi takıyorum. 2 sırada koyu renk ipimle yine aynı şekilde örüp geliyorum. Ondan sonra ortadan topluyoruz motifimizi. Motifimizi tamamladım arkadaşlar. 2 sıra kahverengi, 2 krem, 3 sıra yeşil, açık yeşil, 2 sırada koyu yeşil ördüm. Şimdi başlarken burada ipi uzun bırakmıştık. Ona iğnemi taktım. Şöyle motifimi, burası tersi arkadaşlar. İpimiz burada. Şu dilimlerin ucundan ucundan tutturuyorum. Şöyle bakın. Bütün motiflerimi bu şekilde tutturuyorum. Şöyle arkasından önüne iğneyi çıkararak tutturuyoruz. En sonuncuyu da aynı şekilde aldıktan sonra bakın bu şekilde bu ipimi sıkıştırıyorum mümkün olduğu kadar. Sıkıştırdıktan sonra bunun açılma yapmaması için arkadaşlar burada bir defa bunu sağlamlıyorum.
Bunu sağlamladıktan sonra şu motiflerimizin ilk ilmekleri var, bakın burada. Şunlara bata bata bir defa bütün etrafını dönüyorum. Hepsini bu şekilde. En son başladığım yere kadar geldikten sonra burada ipimizi sağlamlayıp kesiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece güzel ve kolay bir motif. Ve arkadaşlar motifimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir motif. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.